Evet, şu anda da Afyon'un en güzel mekanlarından birindeyiz. Yani Akarçay'dayız. Biliyorsunuz yasaklardan önce Akarçay'da iğne atsanız yere düşmezdi. Şimdi de insanlar Akarçay'a gelip piknik yapacakları o güzel günlerin gelmesini heyecanla bekliyorlar. Biz sizin ekranlarınıza yine Akarçay'daki son durumları getirmeye çalışacağız. Yaz aylarının gelmesiyle birlikte Akarçay'da da çiçekler açtı. Her yer yemyeşil ve rengarenk. E tabi Afyonlu vatandaşlarımız da bu korona günlerinde bugünlere olan özlemlerini dindirmeye çalışıyorlar. E şu an görüyorsunuz birkaç kişi parklarda. Afyon'un en hareketli mekanlarını bu şekilde görmek gerçekten çok üzücü bir durum. İnşallah en kısa sürede Akarçay'da eski hareketliliğine kavuşur. Evet, yine geçen haftalara oranla Akarçay'da birazcık daha hareketlilik söz konusu. Baktığımızda birkaç ailenin Akarçay'da piknik yaptığını, yürüyüş yaptığını görebiliyoruz. Önceden çok hareketli olan Akarçay'a şu an baktığımızda gerçekten biz çok üzülüyoruz. Hareketli olan Akarçay şu an gerçekten sessizliğe bürünmüş bir durumda. Yine evlerinde sıkılan bazı çocuklar da bisiklet binmek için Akarçay'a geliyorlar. Artık yasakların bitmesine az kaldı diye umuyoruz ve Akarçay'da da gondollar yerini almış durumda. En kısa sürede de vatandaşlarımız yine gondol gezilerine başlayacaklar.
Afyon'un en sevilen mekanındayız. Tekrar hatırlatalım. Akarçay'ı yıllar sonra bu şekilde özellikle bu mevsimlerde ve pazar günü boş görmek gerçekten hem şaşırtıcı hem de üzücü bir durum. Normalde iki yıl önce bu zamanlarda Akarçay birçok kişiyi bünyesinde misafir ederdi. Özellikle hafta sonları piknik alanları olsun, Akarçay'ın etrafı olsun birçok kişiyi e, misafir ederdi dediğimiz gibi, ama şu an baktığımız zaman e, parmakla saysanız parmak sayısını geçmeyecek kadar az insanlar. Yaz aylarının gelmesiyle birlikte çiçekler de gerçekten rengarenk bir görüntü oluşturmuş ve görenleri hayran bırakıyor kendine. Yasaklardan sıkılan çocuklar da kendini Akarçay'ın parklarına atmış. Ekranlarınıza şimdi çocukları da getiriyoruz. E çocuklarımız da haklı, artık uzun zamandır hem okula gidemiyorlar hem dışarı çıkamıyorlar. Yani şu an için birkaç çocuğu da burada görmek mümkün. Yani yasağın son günü diyebiliriz artık, son haftası diyebiliriz. Yasağın son haftasında Akarçay'daki gelişmeleri de ekranlarınıza getirmeye çalıştık. Umarız haftaya bu vakitlerde Akarçay'ı biz çok yoğun bir şekilde eski halinde görürüz. Akarçay'dan aktaracağımız gelişmeler de bu kadar. Tekrar farklı bir mekanda görüşünceye dek evlerinizde mutlu kalın.